Merhaba arkadaşlar, bugün English Home'a geldim. Burası Metrogarden AVM. Arkadaşlar English Home'da %50 artı %50 indirim varmış. Şimdi hep beraber videomuza geçelim. Arkadaşlar geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalım daha çok yeni. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar bir de tüm indirimlere kasada %20 indirim varmış. Şimdi videomuza geçelim. Şuradan başlayalım. Burada kahvaltı seti var. 12 parça. Bu 1000 liraya düşüyor. Bir de kasada %20 indirim alıyor. Yani 800'e falan ya da 750'ye falan geliyor. Modeli şöyle. Çok şirin bunlar. Yavaşça alayım, şöyle göstereyim. Bu şekilde. Öbür çeşitlerini de göstereyim size. Şöyle pasta seti var. 850'ye geliyor. Bu da 700'e falan geliyor. Modeli bu şekilde. Şöyle hızlı hızlı göstereyim size. Hepsini göstereyim. Bu modeller. Bunun farklı farklı modelleri böyle değişik değişik. Altılısı 1000 lira. Bunların üzerine işte %20 indirimle almış oluyorsunuz. Şöyle 18 parça 6 kişilik kahvaltı sunum seti var. 2499. Bunların hepsi indirimli. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Bir de şu rengi var. Şöyle modelleri var. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle servis tabağı da bu şekilde. Bu da 2200 lira. Şöyle modelleri var. Şöyle farklı farklı bayağı çeşitli modeller var. Bu şekilde. İki kişilik kahvaltı seti var. 750 lira. Tabakları bu şekilde. Şöyle metal peçete halkaları. Bunun fiyatı 400 lira. 400 liraya düşmüş. Kasada da %20 indirim. Limon konseptli. Çok güzel. Bu da 900 lira. Bu da çok şirin. Şöyle şunu alayım düşürmeden. Bu da çok tatlı. Çiçekli. Şöyle renkleri. Bu da 750 lira. 2 kişilik kahvaltı seti bunlar. Bu da 6 kişilik. Şunu şöyle göstereyim bu taraftan. Böyle, bu da çok güzel rengi. Renk tonları çok güzel. Bu 2500 lira. Limon konsepti çok güzel. Bunun fiyatına bir bakalım. Alttan 700 lira. Bu 700 lira. Şöyle 14 parça 6 kişilik takım var. 1200.
Bu da limonlu. Şöyle tabak takımları da bu şekilde. Bir de şöyle bunu çok beğendim. 1300 liraya. Şöyle termos var. Şöyle kuş gold detayı var. Modeli böyle. Dörtlü pasta tabakları 600 liraya geliyor bunlar da. Yok pardon, 600 lira. Kasada %20 indirimle. Bir de böyle 1200'e 1000 liraya geliyor kasada. Metal ekmek kutusu. İçinde de şöyle 3 tane çay, şeker, tuz koymak için. Onu şimdi göstereyim, elime alayım. İçinde kutuları da bu şekilde. Büyüklükleri üçünün de aynı. 1000 liraya geliyor kasada. Bir de böyle güneş ay desenli güneş yüzükleri gelmiş. Peçete yüzükleri. Bunun fiyatı 200 lira. Kasada işte. Yani 170'e falan geliyor herhalde. Bir de böyle modeli 2500'e 24 parça 6 kişilik yemek takımı. Şöyle dalgalı desenli. Şöyle kasesini size göstereyim. Şöyle servis tabağı da bu şekilde. Üçlü set halinde bu bardak 279 lira. Şöyle 200'e falan denk geliyor herhalde. Bir de şöyle modeli var. Şuradan göstereyim. Bunlar da üçlü. Bu gösterdiğim model 600, altılı 700 lira. İndirimsiz yani fiyatı. Bu ayaklı bardakta altılısı 1300 lira. Bunlar da 1100'e falan geliyor herhalde. Buraya bakar mısınız arkadaşlar? Cıvıl cıvıl. Şimdi şu tabağı gözüme kestirdim. Çok güzel. Bunun fiyatı 450 lira. 449. İndirimsiz. %20 indirim bunlarda da. Şöyle tepsiler var. Melamin. Bunlara bakalım. 350 lira. Şurada da metal tepsiler var. Şunlara da bakalım. Şöyle altın yaldızlı kenarları. Bunlar 900 lira. Şöyle pasta tabakları var. 200 lira bunlar. Şöyle desenlerini göstereyim size. 550 liraya şöyle sürahi takımı. İki tane bardağı var. Şöyle kuş desenli.
550 lira. Bu da çok hoşuma gitti. Şöyle demlik. Şöyle kutudaki resmini de göstereyim size. Bunun fiyatına bakalım. 800 lira. Bir de böyle sunumluk var ayaklık. Bunun fiyatı 329 lira. Bir de böyle iki tane çok şirin bir bardak var. Bunlar 179 lira. Şöyle bir de kiraz desenlisi var. Kutusu da şöyle odaklanıyor. 179 lira. Şöyle elma, bir de portakal desenlisi de var. Bir de böyle emaye sos tenceresi. Şöyle kulpları ahşap. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı da 700 lira. Şöyle mini tepsi var. Bunun fiyatı 179 lira. Bu melamin tepsilerin fiyatı da 250 lira. Şöyle bunların farklı desenleri de var. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle balık konsepti tabaklar var. 400 lira. Şöyle camdan dikdörtgen tereyağlık var. Bunun fiyatı 350 lira. Bu şekilde. Bu ikili bardak. Bunun fiyatı 550 lira. Şöyle boncuk model ayaklı sunumluk. Bunun fiyatı 500 lira. Bir de şöyle kaseler buldum. Bunlar 49 TL. Şöyle buzlu camlı. Şuraları da gold. Kenarları. Bir de bu model var. Üçlü ayaklı bardaklar. 329'a düşmüş bunlar da. Kutularındaki gibi şöyle. Bir de böyle koyu yeşil cam ayaklı tatlı sunumluklar için. Bunun fiyatı 450 lira. Şu şekilde ikili. 100 liraya altın yaldızlı pasta tabakları var. Şöyle bir de şöyle desenlisine bakalım. Bu 200 lira. Şöyle üçlü 550 liraya kahve fincan takımı var. Böyle alt tabağı böyle ahşap. Renkleri de böyle üç renk. Şöyle yeşil emaye sunumluk var. Bunun fiyatı 400 lira.
Telefonunu istekleri var. Onlarda lütfen
Bu şekilde.
Sinem buna bakmadın.
Şöyle emaye desenli cezveler var. 450 lira fiyatı. Şöyle ikili fincan takımı 600 lira. 12 parça çay takımı 1250 lira. Şöyle çay tabağını da göstereyim size. Bardağı da bu şekilde. Kutusundaki resmi de böyle. 1250 lira bu. Şöyle 1,5 litrelik termos 1400 lira. Bu da indirimde kasada. Kapağı da bu şekilde. 4 parça şöyle baharat seti bambulu. Şöyle desenleri de. Bunun fiyatı 550 lira. Standlı. 5 parça bu şekilde kahvaltılık, sunumluk, cam. Şöyle kaselerini göstereyim. Bunun fiyatı 700 lira. 400 liraya şöyle ahşap standlı tuzluk. Şöyle modeli var. Bir de şöyle var dikdörtgen. Bu gösterdiğim model bu. Bir de şöyle modeli var. Çok tatlı tuzluk biberlikli. 4 modeli var. Bir de bu modeli var. 400 lira bunlar. Bu ikili minik yağdanlık da 450 lira. Böyle ahşap standlı. Şöyle cam kesme tahtaları var. Bunun fiyatı 349 lira. Bir tane daha modeli var. Onu da göstereceğim. Bir de böyle oval çiçek desenli modeli var. Bu da 349 lira. 200 liraya böyle üçlü bardak seti. Şöyle desenleri farklı farklı. Şöyle kalp var. Ağzı siyah çerçeveli. Şöyle modeli var. Bir de böyle. 1400 liraya şöyle ahşap metal saplı sunumluk. Kaseleri de bu şekilde. Şöyle Akasya'nın meşrubatlığı var. 1300 lira. Şöyle bir de hasır sapı var. Bu bardaklar da uzun bardaklar. 2 olarak satılıyor. Şöyle pembe 300 lira. Bir de bunun kısa olanı var. Onu da göstereyim size. 300 lira bunlar. Bu bardak modellerinin şöyle şeffaf modeli de var. Bunlar da aynı fiyat.
Bir de meşrubatlığın böyle modeli de varmış. Onu da göstereyim size. Bu şekilde. Bu da 1300 lira. Bu ayaklı bardaklarda şöyle modelleri. Bunlar ikili. 500 lira bunlar da. Şöyle çiçek desenli yatak örtüleri var. Bunlar 550 lira. Kasada ayrıca indirimli. Şöyle deseni var. Bir de şöyle yeşilli, karışık renkli var. Şöyle renk tonları var. Bu da çok güzel. Şöyle var yeşilli, pembeli. Bu rengi var. Böyle mavilisi var. Bunlar 550 lira. Kasada artı %20 indirimli. Bu model, bu renkler, bu 400'e düşmüş. İkili yastık kılıfları 300 lira. Şöyle toz pembesi, beyazı, şöyle sütlü kahverengi, yeşili var, laciverti var. Bir de böyle grisi var. Bir de şöyle taş rengi var. Pikeler de böyle 500 liraya geliyor. Kasada %20 yani, onu söylemedim. Şöyle renkleri, desenleri. 229 liraya ikili desenli yastık kılıfları var bir de böyle. Bunların pikeleri de vardı. Demin önce bakmıştık. Şöyle sarı, şöyle çiçekli, şöyle mavi çizgili. Bunlar 229 lira. Şöyle ikili kare fırın kapları, borcamlar. Şöyle desenli. Bir tanesini alayım göstereyim. Bunlar 499 lira, 500 lira. Şöyle kapaklı borcam var. 350 lira. Bunun fiyatı 200 lira. Izgaralı fırın kabı diye geçiyor. Bunun fiyatı 400 lira. İkili olarak. Altındaki de bayağı büyük. Bu şekilde şöyle ızgaralı yuvarlak fırın kabı diyor. 400 lira.
5 parça şöyle mini tencere seti var. 1499 liraya geliyor. Şöyle bir de şöyle boyutu var. Bunların kapakları da var. Şöyle bir de sosluk tavası var. Bu da 1300'e falan geliyor herhalde. Şöyle 899 liraya ikili tava. İkili tava seti şöyle göstereyim. Sapları bunların güzel. Şöyle. Şöyle ikili set. Bunun fiyatı 1200 lira. Tavası var bu şekilde. Bir de karnıyarık tenceresi var. Kapağı cam. 1500 liraya böyle mini tencere döküm seti gelmiş. Şöyle tavası. İki tane de böyle küçük mini tenceresi. Bu rengi siyah var. Bir de şöyle yeşil rengi var. 1400 liraya böyle bir takım var. Bu emaye. 800 liraya şöyle ikili tava seti. Şöyle kutusunu da size göstereyim. Bir de şöyle dörtlü kahvaltı seti var. 800 liraya. Şöyle üstündeki de cam kesme tahtası. Minik. Bir de şöyle modeli var. Şöyle lastiklemişler, göremiyorum. İçinde şöyle kaseleri kare. Bir de şöyle saat seti var. 4 parça 1300 liraya. Bu şekilde. Biraz büyüğü de bu şekilde. Türk kahve makineleri var 1700 liraya. 8 parça 2 kişilik yemek takımı 1000 lira. Modeli bu şekilde. Şöyle yemek, tatlı, servis tabağı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı. Şöyle 3-4 bin lira bunlar. Bu şekilde. Buna 5000 lira. Bunlarda da indirim oluyor kasada.
Sevmedim. Sen alabilirsin.
Bu da 27 parçaymış. Şöyle yandan da göstereyim. Bu gold'tu. Bu da gümüş detaylı olanı 5000 liraya. 12 parça 4 kişilik yemek takımı 2000 lira. Şöyle.
2000 liraya 18 parça 6 kişilik paslanmaz çelik çatal, kaşık, bıçak takımı. Şöyle onu göster. Şöyle. Bayağı da ağır materyali. O altın gold takım, kaşık takımının gümüşü de var. Bir de siyahı da var. Siyahı da bu şekilde. 24 santim şöyle ahşap kulplu. Bunun fiyatı 800 lira. Arkadaşlar buradan çekeceklerim bu kadardı. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.